Evet dostlar. Gene bir gün pazar günü dağlardayız. Yanımızda kimler var? Teyze oğlum var, baş oyuncum. Şerafettin kardeşim var, İzmir'den gelmiş. Bekir var. Bekir! Selam ver, selam. Bekir kardeşim var. Dört kişilik bir ekibimiz var bugün. Ve tabii ki şöyle bir şey ve kar var. Dün akşam kar yağmış geldiğimiz bölgeye. Bakalım nasıl bir şey geçecek. Umudumuz daha önceden çıkanları bulmak gibi bir umudumuz var. Eğer çıktıysa. Gördüğünüz gibi dağlar hep kar. Bekir kardeşim bak şimdi yeni geldik ya. Şurada ekin tarlası var. Sen gidiyorsun oralarda arıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Onun kenarlarında oluyor. Biz buralarda bakıyoruz. Tamam mı? Kuzugöbeği Denizler genelde oraya orada oluyor. Oraya gönderiyorum ben seni.
Tamam.
Hadi görüşürüz bakalım. Rastgele. Arkadaşlar bulduk bir tane. Şimdi bir tane de teyze oğlum bulmuş şimdi. Şöyle yapalım, keselim. Bunun arkasından bir tane de teyze oğlum bulmuş. Ona da keselim. Nerede teyze oğlum? Hani bakalım. Ha evet. Evet şöyle bir tane. Şu bu yeni çıkıyor herhalde. Onu da kestik. Şimdi şöyle bitki toplamaya devam edelim. Bakalım bugünkü kısmetimiz ne olacak. Geleli daha iki üç dakika oldu. iki üç dakika içerisinde bulmaya başladık. Bölge verimliye benziyor. Bakalım ne kadar toplayabileceğiz. Gördüğünüz gibi bugün tarih yirmi bir Nisan. Gördüğünüz gibi kar içerisindeyiz. Dağdayız. Kuzugöbeği topluyoruz. Evet, kar. Güzel bir bölgeye geldik arkadaşlar. Şu anda ben üç tane gördüm. Şöyle bir, şöyle iki. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şöyle üç. Şöyle iki tane de buradan buldu, buldular. Şerafettin'le teyze oğlum. Evet, bölge iyi. Bakalım bunları da keselim. Ve bu bölgeyi demek ki güzelce arayacağız. Bu bölgeden çıkacak gibi görünüyor.
Yalnız poşet yok. Ben öbür file'den mantar koyduydum.
Tamam tamam. Tamam zaten fileyle toplayalım, zaten şey yaparız. No. Bütün herkese fileyle toplayın diyoruz. Kendimiz poşette toplayamayalım.
Evet. Teyzeoğlu bir tane daha buldu.
Üç tane.
Evet bak dur. Bunu fotoğraf, fotoğraflayalım hem. Evet gördüğünüz gibi üç tane birden. Evet.
Gördün mü şerefini? Böyle geç getirmedik.
Keseyim mi abi? Kes kes abi. Kes.
Geç getirmedik mi burada?
Evet. Böbreklerimizi kesiyoruz.
Buradan bir, aha biri de ayağımın altında kalıyor.
Evet. Ay çiğnememişiz Allah'tan. At abiciğim.
Şerafettin.
Şunu da. Evet evet.
Ayağımızın bak öyle de.
Bak onu da çiğnemeyin.
Belli.
Bak buraya bastığımız yere çok dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Çiğnememek için. Gördüğünüz gibi. Teyzem sen de birkaç fotoğraf çek şöyle güzellerinden. Bana gönder.
Tamam. Bak bir tane daha.
Evet. Kapatmıyoruz. Gördüğünüz gibi bölge verimli. Şimdi Bekir krize girecek. Var ciddi söyleyeyim sana, bize bayağı bir kızacak. Ne yapar bilmiyorum.
Burada.
Evet.
Burada da.
Evet. Oha, bu iyi.
Burada da.
Bunu fotoğraflasana teyze oğlum yerde.
Ama iki tane.
Yerde fotoğraflasan onu.
Bir tane var.
Dur dur.
Bu da.
Fotoğrafını bir çeksin. Böyle gördüğünüz gibi. Maşallah var bölgemizin. Sadece bir bölgeden herhalde bir yirmiyi bulduk. Daha da devam ediyoruz.
Bastığımız yere dikkat edin. Gerçekten dikkat edin.
Ezilme ihtimalimiz yüksek. Bak burada da varmış. Oy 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 oy. Şerafettin bunu da kessene sen elimize bıçağı çıkartmayalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu siyahları sadece bu bölgeden bulduk. En azından şu anda iki yüz elli gram buldu gibi görünüyor. Devam ediyoruz, kapatmıyoruz. Yani gün boyunca dolaşıp sadece bir yerden bulacağımız bütün göbeği bulabiliyoruz. Bu da olan şey. Bunun için sabırla aramamız gerekiyor biraz da. Kesebiliriz biz bunları. Şunları da. Evet, gördüğünüz gibi.
Şöyle dolduralım filemize. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir tane mantar bulduk. Gördüğünüz gibi.
Şey yaptım, güneşi görmek için kafayı uzatmış şöyle. Nerede?
Şöyle açalım. Şöyle güzelce kökünden keselim. Gördüğünüz gibi kökünü bayağı bir bıraktım.
Kaldırmadan bir bak. Kafayı bir yerden tutmuştur o.
Üflüyorum ki yani tekrardan gelecek yıl çıksın ve şeyimize de kesemize de katalım. Bir tane daha bulduk. Bunları da kesiyoruz şu anda. Evet. Evet, burada da var bir tane. Şimdi e, şurada da iki tane gördüğünüz gibi ufak var. Bunları bırakıyorum. Yan yana çıkmış. Bakalım bir daha kısmet olur gelirsek bakarız. Veya birisi bulursa o da onun kısmetidir. Yalnız bunlar kesmeye değmeyecek. Çok ufak olduğu için. Şöyle. Çok isteyen arkadaş varsa da yerini söyleyeyim diyormuşum. <laughs> Şaka tabii, söylemem. Aynı zamanda bu çevrelere bakmaya da devam ediyoruz. Bakalım ne kadar çıkacak. Evet, altı yedi tane bir yerde var. Onları topluyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Gel.
Şu bir. Şu iki.
Şu.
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 Evet, şu
Bunları sırayla şöyle.
Bak orada var, ayağın altında.
ikisini de alalım. Evet. Şunları da alıver. Şunlar çiğnenmesin.
Evet.
Evet. İki tane de orada var. Evet, görüyorsunuz, topluyoruz. Bölgesini bulduk. Evet. Evet, şurada bırakmayalım da şöyle çevresine bir güzel bakalım.
İstersen bunları
Bunları bir poşet şey atalım, açalım. Şunun içerisine katalım şöyle. Evet.
Ben burada başka gördüğüm yok. Kaç tane aldık buradan?
Evet.
Altı mı?
Altı.
Tamam. Gel.
Evet.
aslında daha buralarda vardır da.
Bakalım. Şimdi şurada bir beş altı da yukarıda varmış.
Bunlar çok büyük ama abi.
Aynı yerde tam olmuş yani. Evet. Oo! Bu tarihlik, bunu fotoğrafla Yalçın. Şuna baksana bir. Dur bir, bir dakika. Ben bunu bir şöyle şey yapayım. Bakın arkadaşlar. Şöyle elimin büyüklüğü bu. Şöyle. Bir de fotoğraf alalım.
Şöyle güzel net bir fotoğraf alalım. Burada da var. Şuralara bakın. Evet.
Var var. Yedi tane.
İri iri. Maşallah olmuş yani. Gerçekten olmuş burada.
Buraya mı abi?
Dur.
Evet, kesiyoruz.
Teyze dibin altında var, dikkat.
Tamam tamam gördüm. Çiğnememek için de bayağı çaba gösteriyor. Bakın işte. İşte kuzu göbeği bu arkadaşlar. Şu. Olay budur.
Bu.
Toplamaya devam ediyoruz.
Bunlara buraya.
Dur.
Dört tane var orada da.
Dört tane de orada var.
Evet, yukarıda da var iki tane.
İki tane var orada. Üç tane.
Evet, toplamaya devam. Evet, gördüğünüz gibi artık avucum almıyor.
Gördüm abi onu da.
Dökeceğim Yalçın, ben bunları bu torbaya katalım.
Yatalım bir dakika.
Hop. Torbaya katalım. Evet. Şu. Şu. Evet.
Burada da vardı bir tane.
Evet.
Bunu kestik mi?
Oradan iki üç ha diyor.
Şuradakini kessin.
Bir dakika kalmasın diye uğraşıyoruz tabi.
O köşede kaldı. Şurada var bak.
Şu köşede. Evet.
Burada şurada var.
Şurada var bir tane. Şunu da keselim.
Dalın altında var da burada kaç oldu? İki. Dört de buradan aldık. Bir tane de oradan aldınız. Yedi. Doğru mu?
Vallahi herhalde doğru. Yani.
Yedi buradan aldık. Yedi oradan aldık. Sağına soluna gene bir bakılmadı.
Evet. Sadece buradan toplayınca bakın nasıl çoğaldı. Herhalde yarım kiloyu buldu. Ve iri iri olması çok büyük avantaj sağladı bize.
Bir daha bakalım.
Biz bir daha kolaçan edelim buraları. Yine bölgede aramaya devam ediyoruz. Bir tane daha bulduk. Onu da gösterelim dedik. Evet şöyle. Bunu kesmeyeceğiz mi arkadaşlar? Şurada böyle gördüğünüz gibi bir tane daha. Bekir'cim kes şöyle bir görelim şunu. Elindeysin. Oradan karşıdan bakıyorsun.
Bu bölgeyi bir daha incelemeye bak.
Evet, bu bölgeyi ben güzel incelememiz gerekiyor. Çünkü bol şekilde var. Arkadaşlar gene yeni bir bölgeye geldik. Devam ediyoruz. Burada dört tane gördük. Şu anda gördüğümüz. Buyur kardeşim.
Keseyim mi?
Kes bakalım. Şöyle. Evet. Devam ediyoruz. Şöyle bayağı olmuş yani. Bayağı bayağı olmuş. Daha olmaz bu. Olacağı bu bunun. Daha büyür mü? Büyümez. Evet, şunu keselim. Evet, şunu şunu keselim.
Evet. Bir de şunu keselim. Tabii ayakta durmakta da zorlanıyoruz. Ee, engebeli bir arazi olduğu için. Gördüğünüz gibi şu anda buradan bulduğumuz bunlar. Koyuyoruz gene kesemize. Hatta üflüyoruz ki tohumları varsa şimdiden buraya dağılsın. Gelecek yıl gelelim gene aynı yerden toplayalım. Bakmaya devam ediyoruz. Buldukça devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bugünkü gezimiz, avımız, avımız bitti. Gördüğünüz gibi topladığımız kuzu göbekleri şöyle fileyle topladık. Artık avımız bittiği için geldik burada sona erdirdik. Şöyle daha net gösterebilirim. Şöyle yaklaşık bir kilo kadar var. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. Fikirleri alalım. Nasıldı kardeşim?
Biraz yorulduk ama iyiydi.
Süperdi.
Yorul.
Bugün yeterince topladığımıza inanıyorum.
Bence de yeterince topladık.
<laughs> Biraz daha esiyordu.
Heh, evet. Sabahtan zaten geldiğimizde kar vardı. Kar altında topladık genelini. Arkadaşım biri zaten perte çıktı. Yatıyor orada. Telef olup gidecekti. Yeter ettik artık. Döneceğiz. Hoşça kalın.